Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Geçen yıl bir arıza yaşamıştım. Bugün yine aynı arızayı verdi. Çalıştırdığım anda şuradaki misinanın bulunduğu başlık kendi kendine dönüyor. Evet, göstereyim onu. Evet, bu şekilde dönüyor. Normalde şurada dala takılmasa sürekli dönüyor. Büyük bir ihtimal şurada, onu tekrar göstereyim. Evet. Sesteki tuhaflığı da fark etmişsinizdir zaten. <clears throat> Büyük ihtimal şurada şaftın bulunduğu yerde debriyaj balatasının yayı kırıldı. Ya da debriyaj balatasına bir zarar geldi. Elimde şu an alet edevat yok. Alet edevat olan bir yerde bunu bakıp sizlerle birlikte arıza neden kaynaklanıyor ona bakacağız. Evet arkadaşlar, bugün bahçede motorumuz arızalanmıştı. Yani o kafa kısmını hızlı bir şekilde döndürmeye başlamıştı, çevirmeye başlamıştı. Şimdi iki tane yay aldım. Buna uyumlu olduğunu söyledi usta. Bunlara bakacağız. Öncelikle bu şaftın geçtiği bu yeri açacağım arkadaşlar. Evet, burayı açtım. Sonra bu kısmı alacağım. Çünkü debriyaj balatası burada arkadaşlar. Şöyle açayım. Evet. İşte debriyaj balatasının olduğu yeri açtık arkadaşlar. Şöyle. Debriyaj balatası bu. Evet, tahmin ettiğimiz gibi yayı kırmış şuradan. Şurayı açacağım. Ondan sonra işleme devam edeceğiz. Duralım. Evet arkadaşlar, şu parçayı alacağız. Debriyaj balatası dediğimiz parça bunlar oluyor. Şunu, debriyaj balatasını bu şekilde sabitledim ben buraya. Evet, bu ot motorlarındaki sistemle bizim 50 cc G6 adını verdiğimiz Çin motorlarındaki sistem hemen hemen birbirine yakın.
Evet, bu şekilde aldım arkadaşlar. Bunu bırakıyorum böyle. Debriyaj balatamızın bahsettiğim gibi yayı buydu. Şu arkadaşlar. Yayı kırılmış. Biz bir tane yay getirdik. Benim aldığım yay da bu. Evet, birbirine yakın olacaktır büyük ihtimal. Evet arkadaşlar, debriyaj balatasını bu şekilde ayarlayacağız. Sonra tam ortasına şu yayı geçireceğiz. Bunu yapmam biraz yardım gerektirebilir. O yüzden kamerada bunu yapamayabiliriz arkadaşlar. Yine deneyeceğim ben. Evet, burada yardım alacağım arkadaşlar. O yüzden şimdilik kapatıyorum. Evet arkadaşlar, bunu takmam bayağı zor oldu. O yüzden kameradan yardım aldık aynı zamanda.
Ha, iki tane vardı.
Ne yapıyorsunuz ya? Köyden mi geliyor?
Evet kıymetli dostlar, debriyaj balatasının bu şekilde telini yeniledik. Birazdan da bakalım deneyeceğiz.
Öyle mi? Çekebildiğin kadar çek.
Çektim mi?
Evet arkadaşlar, burayı kapattım. Şu alyan anahtarıyla. Şimdi şuradaki delik yukarı gelecek şekilde bunu takıyorum buraya. Evet, burası oldu. Motoru açıyorum. Benzin pompalıyorum.
Gaz ver kızım.
Evet, debriyaj balatası işlemi tamamdır. Hepinize teşekkür ederim. İyi seyirler.